Evin duvarlarına sinmiş sessizlik, Zehra'nın iç dünyasını yansıtır gibiydi. Ne bir tebessüm vardı yüzünde ne de umut dolu bir bakış. Kalbindeki sızı artık gizlenemeyecek kadar büyümüştü. Zamanla kendini korumak için ördüğü duvarlar, şimdi onu boğuyordu. Her adımda, her nefeste geçmişin izleriyle karşılaşıyordu. İçindeki fırtına dinmek bilmiyordu. Bir zamanlar güvenle baktığı gözler, şimdi yabancıydı. Sevgiyle kurulan her cümle, şimdi yalan gibi yankılanıyordu zihninde. Kendini kandırdığı o uzun günlerin ardından artık gerçeklerle yüzleşme vakti gelmişti. İnsan bazen en çok inandığı yerden yaralanırdı. Zehra da öyleydi. Ne kadar direnirse dirensin, içinde taşıdığı kırıklıklar gözlerine yansıyordu. Onun sessizliği, haykırışlardan daha güçlüydü. Kendi acısının yankısında yeniden doğmak istiyordu artık. Hayatın yükü omuzlarına ağır geliyordu ama o bu yükü sırtlamaya hazırdı. Çünkü artık anlamıştı ki, kendi ayaklarının üzerinde durmadan kimseye güven olmazdı. Gücünü başkalarından değil, kendinden almalıydı. Gözyaşları, yeni bir başlangıcın habercisiydi belki de. Artık eski Zehra yoktu. Sessizce boyun eğen, kırıldıkça susan kadın gitmişti. Yerine, dimdik duran, gözlerinde kararlılıkla bakan biri gelmişti. Etrafındaki herkes değişmemişti belki ama o değişmişti. Bu da her şeyi değiştirmeye yeterdi. Her yaşanmışlık bir ders gibiydi. Zehra öğrendiklerini tek tek zihnine kazıyordu. Kime nasıl güvenilir? Ne zaman susulmalı? Ne zaman konuşulmalı? Her şeyin bir zamanı vardı. Ve o zamanı artık kendisi belirleyecekti. Kırılmış bir kalp, en büyük gücü taşıyordu içinde. Acıdan beslenen bir cesaretle, geçmişe değil geleceğe bakmayı seçmişti. Geride bıraktığı her gözyaşı, yeni bir gücün simgesiydi. Her kırılma, onu daha da sağlamlaştırıyordu. Bir kadın susarsa, dünya duyamaz olur. Ama Zehra artık susmayacaktı. Onun suskunluğu yerini kelimelere, kararlılığa, direnişe bırakmıştı. İçinde büyüyen bu yeni benlik, artık hiçbir ihaneti kabul etmeyecek kadar güçlüydü. Göz göze geldiği her kişi, onun değişimini fark ediyordu. Kimisi korkuyor, kimisi hayranlıkla izliyordu. Ama hiçbiri onun artık eskisi gibi olmadığını inkar edemiyordu. Sessizliğin ardındaki çığlık, herkesin kulaklarında çınlıyordu. Hayat, bazen insanı en derinlerden sınar. Zehra o sınavdan geçiyordu şimdi. Ne kolaydı affetmek ya da unutmak.
Ama o ne unutacak ne de affedecekti. Sadece yoluna bakacak, geçmişin gölgesinde yaşamayı reddedecekti. Bir kadın düştüğünde değil, kalktığında değişir her şey. Zehra şimdi yeniden ayağa kalkmıştı. Kendi kaderini baştan yazmaya hazırlanıyordu. Kalbindeki bütün yaralara rağmen, dimdik yürümeye devam ediyordu. Ve sonunda, karanlığın içinden bir ışık gibi yükseldi Zehra. Ne yaşarsa yaşasın, artık biliyordu, gerçek güç, içindeki sönmeyen ateşti. O ateş şimdi yolunu aydınlatıyor, onu asla yeniden karanlığa mahkum etmiyordu.